Doktorlardan fayda görmediğim bir rahatsızlığım var. Bitkilerden, doktorlardan fayda görmüyorum. 5 tane mürşidi kamil değiştirdim. Ne yapmam gerekir efendim demiş.
Evet. Rahatsızlığım var, doktorlardan, bitkilerden fayda görmüyorum diyor kardeşimiz. Resulullah Efendimiz buyurdu aleyhissalatü vesselam, Allah dermanını yaratmadığı bir dert yaratmamıştır. Onun için hastalandığınızda şifayı arayın, vesileye sarılın dedi. İnşallah kardeşimiz şifayı bulur. Allah takdir ettiğinde bir yerden şifa gelir. Hiç ummadığımız bir yerden şifa gelir. Belki şifa çok yakınımızdadır. İstediğimiz kadar arayalım. Allah dilemedikçe o gelmez. Her şeyin bir vakti zamanı vardır. 5 tane mürşidi kamil değiştirdim diyor kardeşimiz. Neden? Bir tane yetmiyor mu? Neden 5 tane değiştiriyoruz? Yoksa mürşidi kamili ne zannediyoruz? Mürşidi kamil deyince, mürşidi kamil eğer şifa bulmak için değiştiriliyorsa yanlış yerde şifayı arıyor. Mürşid-i kamilin işi zahiri olarak şifa vermek değil, gönüllere şifa vermektir. Gönlü, kalbi, nefsi tezkiye etmektir. Nurlandırmaktır. Onu Allah'a taşımaktır. Şifa vermek için değil. Bir yere gideceksin, burada hastalığıma şifa bulmadım, bu mürşidi değiştireyim. Yok böyle bir şey. Eğer 5 tane mürşidi kamil bulmuşsa bu alemde onu tebrik etmek lazım. Bayağı çokmuş o zaman. Böyle her geldiğim, her önümüze gelene böyle şifa dağıttığını söyleyene şeyh demek, mürşidi kamil demek, mürşidi kamillere hakaret olur. Evet.